Değerli hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, Damla'nın muhteşem sirkine hepiniz hoş geldiniz.
Hey! Hey, yaşasın!
İzninizle ilk numaramıza başlıyoruz. Damla'nın muhteşem parendesi. Hoppa!
Bravo! Bravo!
Ben de bir şey yapabilir miyim Damla?
Murat da yapacak.
Sen zaten bir şey yapıyorsun Muratcığım. Seyirci rolü oynuyorsun.
Murat top çevirecek. Murat top çevirecek. Olmadı.
Çalışırsan yapabilirsin Muratcığım.
Topları sırasıyla atman gerekiyor Murat. 1, 2, 3. Gördün mü?
<laughs>
Sadece iki elin olunca 3 topu birden tutmak çok zor oluyor.
O zaman biz de bu üç topu üç elle tutmayı deneyelim.
Ne? Üç elle mi dedin sen?
Hazır. Başlıyoruz.
<laughs> Aslında daha fazla el değil, daha fazla çalışmak lazım. Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Belki top çeviren cambazlar oluruz.
Hayır, bugün yüzmeye gidiyoruz.
Gel hadi Murat, çok eğleneceğiz.
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu.
Oh, çok soğukmuş. Dikkat et Damlacığım, ıslanayım deme.
Islanmadan nasıl olacak? Ben bir derin deniz dalgıcıyım.
Bekle. Atladı bile. Su belki de o kadar soğuk değildir, ha? Oh, çok soğuk. Dondum. Çıkarın beni. Çok soğuk. Çok soğuk.
Çok güzel. Hadi havuç kafa sen de gel.
Geliyorum Damlacığım. Aşağısı çok daha güzelmiş. Ha?
Çok güzel. Daha hızlı.
Ha. <laughs> Oh, yapmayın, gıdıklanıyorum. Yapmayın.
Bu çok komik. <laughs> Aa, bu da ne?
Aa, ne kadar da sakarım.
Aa, zavallı ahtapot. Galiba bir yerini yaraladı. Hadi gelin ona yardım edelim.
O bir ahtapot Damla. Ahtapotlar tehlikeli hayvanlardır biliyorsun.
Benim dünyamda değiller.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.